Tekrar merhaba çocuklar. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Milli Eğitim Bakanlığımızın Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nden sorulara göz attınız mı? Muğla'nın Ölçme Değerlendirme Müdürlüğü'nden. Ah, yoksa siz onlara çoktan bakmış mıydınız yoksa? Peki, hadi bakalım. Şimdi birkaç soruyu derledim sizin için. Hep beraber çözümlere göz atalım. Bakalım ne gibi ipuçları alabiliriz sorular çözerken. Evet, hadi ben başlıyorum. Evet. Which of the following is not mentioned in the invitation? Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Soru kalıpları bizim için çok çok önemli. Soruyu okuduğumuzda özellikle bakın burada altı çizili not bizim için önem arz ediyor. Neyi arayacağız bu davetiyede? Belirtilmeyeni arayacağız. Geçen dersimde başlıklara beraber göz atmıştık. Artık time ne demek, excuses ne demek, date ne demek ve place ne demek biliyoruz. Bunların karşılığını soruyu okuduktan sonra hangileri varsa buluyoruz ve ne istemişti soru bizden? Not mentioned. Belirtilmeyeni bulmaya çalışacağız. Evet. Hadi bakalım. Bakalım cevabımıza. Evet. Doğru cevap B. Metinde excuse yani mazeret içeren cümle bulunmamaktaydı. Zaman vardı, yer vardı, tarih vardı ama making an excuse dediğimiz mazeret bildirme ile ilgili bir cümle yoktu. Hadi bakalım ikinci soruya geçelim. İkinci soruya geçmeden size kısa bir bilgi vereyim. Önümüzde bir davetiye var. Bakalım bu davetiyede birinci sorudan yola çıkarak önümüze bir davetiye gelirse burada yazılanlarda nelere dikkat etmeliyiz? Bakın gönderen Leyla. Alıcı kim? Sally. Event, olay nedir? Bir pijama partisi var değil mi? Peki tarih veya gün? İşte Monday. Neredeymiş yer? Jenny'nin evi. Peki saat kaçta? 9'da. Bakın aşağıdaki soru kelimeleri bizim için çok önemli. Bu başlıkları bilirsek soruda bize ne sorulduğunu, bu soru başlıklarının neye karşılık geldiklerini doğru bulabiliriz. Evet, örnek davetiyemizden sonra sorumuza geçebiliriz. Evet, bakalım. Burada Mark Twain ve Nikola Tesla ile ilgili bir bilgi paylaşmışlar bizim için. We can understand from the text that Mark Twain and Nikola Tesla had the same jobs, were good friends, usually argued ve rarely met. Bakalım bu parçaya göre biz ne anlayabiliriz?
Doğru cevap yine B. Bakın, A şıkkında aynı işe sahipler demişti. Oysa ki Mark Twain bir yazar, Nikola Tesla ise bir bilim adamıydı. C'de birbirleriyle tartışırlar dedi. Oysa ki paragrafta tam tersine birbirleriyle çok iyi anlaştıklarını bize belirtmişti. D'ye baktığımızda nadiren buluşurlar dedi bize şık. Oysa ki her zaman iletişim içindeydiler. Ve iyi arkadaştılar. Tabii ki doğruydu. Onların paragrafın içerisindeki bilgilerden iyi arkadaş olduklarını biz de anlayabiliriz. Evet. İşte şimdi karşımızda bir davetiye var ki yeni nesil sorularda bu tarz sorular ve tablo şeklindeki sorularla oldukça fazla karşılaşıyoruz. Ben öğrencilerime hep şunu tavsiye ediyorum. Önünüzde gördüğünüz bu sorudaki bütün ayrıntılara başından sonuna kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen çok küçük yazılan bir yazı dikkatimizi çekmeyip ama sorunun cevabı içinde saklı olabiliyor. Evet, bakalım bununla ilgili 3 tane soru var. The invitation card is for an, the event will be, if students want to ask for more information, they should şeklinde sorular var. Bakalım hep birlikte cevaplara. Evet. Üçüncü soruda doğru cevabımız C'ydi. Çünkü bakın, davetiyemizin başında bir leaving school ifadesi vardı. Ve biz buradan graduation party, yani bir mezuniyet partisi olduğunu anladık ve C şıkkını işaretledik. Dördüncü soruda ise doğru cevabımız B'ydi. Burada ne vardı? Bir event, bir olayın hangi zamanda olacağını söylüyordu. Bakın çocuklar, hemen bir ipucu paylaşayım. Bu ifade çok kullanılıyor. At the weekend ve weekdays ifadesi. Weekend'i gördüğümüz anda aklımıza iki şey gelecek. Bir tanesi Saturday, bir tanesi Sunday. Weekdays'i gördüğümüz anda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ve Friday. Yani hafta içinde geçen günlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Beşinci soruya geldiğimiz zaman ise doğru cevabımız D'ydi. Eğer öğrenciler olayla ilgili, eventle ilgili daha fazla bilgi almak isterlerse ne yapmaları gerekiyordu? Orada hemen sağ tarafta Jack'e bir e-posta göndermemizi istiyordu. Eğer biz daha fazla bilgi edinmek istiyorsak işte D şıkkında olan send email'ı seçmemiz doğru olacaktı. Evet, devam ediyoruz.
Geldik 5'e. Bakın ilk dersimi eğer dikkatli izlemişseniz 3 konuda çok durmuştuk özellikle. Bunlardan bir tanesi de apologize kelimesiydi. Yani özür dilemek anlamına geliyor. Şimdi Diane, Jolene, Andy ve Sue'nun konuşmasında acaba who apologizes, yani kim özür diliyor? Bence hemen bu sorunun cevabını buldunuz bile. Hadi bakalım o halde. Evet, doğru cevap sizlerin de bulduğu gibi D. Yani Sue'nun konuşmasında I am so sorry diyerek Sue bize özrünü belirtmişti. Evet, hadi bakalım devam ediyoruz. Tekrar karşımızda bakın bir kart var. Happy Friendship Day başlıklı. Hemen baştan sona kadar biraz önce dediğim gibi tüm verilen bilgilere göz atıyoruz ve karşımıza iki tane soru çıkıyor. Classmates come together on July 30th because... Ve ikinci soru, according to the saying on the card, your best friend can count on you because. Evet. Hadi bakalım. Cevaplara bakalım. Evet. Birinci soruda bakın, sınıf arkadaşları neden bir araya geliyorlar sorusuna arkadaşlık günüyle ilgili bir organizasyon olduğunu söyleyen D şıkkı doğru cevabımızdı. İkinci soruda ise en iyi arkadaşın sana güvenebilir. Çünkü A şıkkındaki sen onu daima desteklersin, arkasında olursun cevabı metne uygun bir cevaptır. Diğer seçeneklerde güvenmeyle ilgili bir ilişkiye rastlamadık. Evet, sizlerle birkaç soru paylaştım. Nasıl çözümlere nasıl yaklaşmamız gerektiğini gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde ikinci üniteye beraber göz atacağız. Teşekkürler.